Kıvırcığın Mutfağı'ndan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, Ramazan ayı yaklaşırken yapabileceğiniz ay baklava tarifi hazırlayacağım. El açması yapacağız ve herkesin büyük kolaylık yapabileceği bir tatlı olacak. İlk olarak şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. Şerbeti için üç su bardağı şekerim var ve üç su bardağı suyumu ekliyorum. Ve şerbetimi kaynatmaya başlıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Şeker eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. İlk olarak ben şerbetimi hazırlamak istedim. Çünkü şerbetimi soğuk olarak dökeceğim baklavama. Bakın şekerim eridi. Şimdi içerisine şekerlenmemesi için üç dört damla limon suyu sıktım. Ve bir dilim de limon koyuyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın şerbetim kaynamaya başladı. Şu üzerindeki oluşan köpükleri alıp atabilirsiniz. Ve bu şekilde on beş dakika boyunca şerbetimi kaynatıyorum orta ateşte. Ve daha sonra tatlım piştikten sonra üzerine dökeceğim. Her ikisi de ılık olacak. Şimdi de baklavamızın hamurunu hazırlıyoruz. Öncelikli olarak genişçe bir yoğurma kabımın içerisine sırasıyla yarım çay bardağı suyumu ekliyorum. Daha sonra bir çay bardağı yoğurdum var. Bardak ölçüm standart çay bardağı ölçüsü. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağı ekliyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar tereyağım var ve çok azıcık tuzum var. Onu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da sirkemi ekliyorum. Sirkemi baklavam çıtır olması için ekliyorum. Ve yarım pakette kabartma tozumu ekliyorum. Ve tüm malzemeyi elimle öncesinde karıştırıyorum. Şimdi de az az unumu ekliyorum. Unumu kontrollü ekliyorum. Ve yoğuruyorum. Ununuzun kalitesine göre un miktarınız değişebilir. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Bakın ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur olacak. Un miktarınız dediğim gibi değişebilir. Benim miktarım dört su bardağından bir parmak eksik un kullandım şu an bu hamurum için.
Bakın hamurum kıvama geldi. Size göstermek istiyorum. Bakın. Yumuşacık, çok güzel bir hamurum oldu. Şimdi bunu streç filme sarıp yarım saat ya da kırk beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Baklavamın hamuru mayalandı. Şu an açıyorum. Size göstermek istiyorum. Bakın. Hamurum çok güzel. Bunu ben iki beze olarak ayırmak istiyorum. Şu şekilde beze yaptım. Diğerini de yapıyorum. Bakın iki beze yaptım. Şimdi de nişasta serpip açmaya başlıyorum. Bakın şu şekilde. Üzerine de nişasta serpiyoruz. Nişastayı bol bol yapın. Bir merdane ile açabilirsiniz. Şu şekilde. Yuvarlak olması için şu şekilde çevirebilirsiniz açarken. Açabildiğiniz ölçüde açın. Bakın sürekli nişasta yapıyorum. O şekilde açmaya devam ediyorum. Ve bakın bu şekilde büyütebildiğim ölçüde büyütüyorum. Merdanem küçük geldiği için ben oklavayla devam ediyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın. Yine nişastamı serpip serpip yeterince açmaya çalışıyorum büyüklükte. Bu büyüklük benim için yeterli. Bakın yine nişasta yapıyorum. Her yerine gelecek şekilde ve katlıyoruz şimdi. İlk bezemi açtım. Bol nişasta yapabilirsiniz. Bu şekilde katlıyorum. Şuralarına da nişasta yapıyorum. Diğer tarafını da katlıyorum. Burasını da aynı şekilde bol bol nişasta serpiyorum. Ben buğday nişastası kullandım. Siz isterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Şimdi uç kısımlarını katlıyorum. Şu şekilde.
Diğer tarafını da yapıyorum. Şimdi bakın şu şekilde üçgen olacak şekilde katlıyorum. Zarf şeklinde katlayın. Bakın zarf şeklinde katladım. Şimdi ters çeviriyorum ve din-, hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Diğer bezemi yapmaya geçiyorum. Bu bezemi de aynı işlemi uyguluyorum. Bol nişasta serpip açmaya başlıyorum. Siz miktarı kendinize göre artırıp azaltabilirsiniz. İstediğim büyüklüğe ulaştı. Buna da yine aynı şekilde nişasta serpip katlarını yapıyorum. Bakın bunu da katladım. Yine aynı işlemi burada da yapıyorum. Zarf şeklinde yapıyoruz. Bakın. Nişasta serptim yine. Bol bol. Ve ters çeviriyorum. İki hamurumu da buzdolabı poşeti koyup dinlendiriyorum. Ne kadar dinlenirse o kadar hamurunuz iyi açılır. Ben hamurlarımı kırk beş dakika dinlendirdim. Siz daha uzun da dinlendirebilirsiniz. Şimdi oklavamla ilk olarak havasını elimle alıyorum. Daha sonra oklavamla açacağım. Yoksa patlayabilir direkt yaparsak. Bu şekilde yavaş yavaş açıyorum. Açabildiğim ölçüde ince açmaya çalışıyorum. Açmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yeterince açtım. Şimdi hamurumu ters çevirip cevizini ekliyorum. Hamurumu ters çeviriyorum. Hamurumu yaptım. Şimdi kenarlarını eşit olması için kesiyorum. Bunları içlerine ekleyeceğim.
Kestiğim kenardaki baklavaları da aralarına koydum. Bakın şu şekilde rondodan iri taneli cevizimi çekmiştim. Aralarına cevizi koyuyorum. Bu şekilde. Şimdi de baklavamızı uzun kenarlarından sarıyoruz. Şu şekilde. Diğer tarafı da aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi arasını bıçakla kesiyorum. Kestim. Şimdi de bakın. Birinci parçayı göstermek istiyorum sizlere. Bardağımla şu şekilde, şu şekilde ay şeklinde kesiyorum. Bu yüzden bunu ay tatlısı da diyebilirsiniz. Bakın şu şekilde gayet güzel oluyor. Kesiyoruz. Bakın kesmeye devam ediyorum. Diğer parçamı da aynı şekilde kesiyorum. Bakın çok güzel oldu. Gerçekten tam kıvamında. Oldukça pratik bir tatlı. Yani kırk kat açmaktansa hemen iki bezeyle yaptım. Siz bunu eğer e, ben açabilirim diyorsanız tek bezeyle de yapabilirsiniz. Ya da üçe ya da dörde ayırarak da yapabilirsiniz. Ben iki beze tercih ettim. Ölçüleri arttırabilirsiniz. Kesmiş olduğum ay baklavalarımı kare borcamıma diziyorum. Bakın baklavalarımı dizdim. Ben kare borcam yaptım. Siz yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Şimdi de dört yemek kaşığı kadar tereyağım var. Tereyağımı eritiyorum. Üzeri köpük olunca o köpüğü alıyorum ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip baklavamızın üzerine gezdiriyoruz. Bakın tereyağım eridi. Şu üzerindeki köpüğü yavaşça alıp atıyorum ve ocaktan alıyorum. Bakın tereyağımı erittim. Üzerinde köpüklerini aldım ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet, tereyağımı ve sıvı yağımı karıştırdım. Şimdi de baklavalarımın üzerine döküyorum.
Baklavamın yağını yaptım. Şimdi de yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğum fırınımda pişiriyorum. Bakın tatlılarımı fırından çıkardım. İlk sıcaklığı çıksın. Biraz soğuduktan sonra beş dakika sonra ılıyınca şerbetini dökeceğim. Şimdi de baklavamın üzerine şerbetimi döküyorum. Bakın şerbetimi döktüm hepsini. Çok güzel bir şekilde oldu. Şerbeti içerisinde çeksin. Servis tabağıma alıp size göstereceğim. Baklavamı servis tabağıma aktardım. Nar gibi kızardı. Şerbetin de içini çok güzel bir şekilde çekti. Sizler de evlerinizde Ramazan ayı yaklaşırken deneyip bakabilirsiniz. Misafirleriniz geldiği zaman yapımı oldukça basit. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.